Dost ile düşmanı birbirine karıştıran, dost ayrı, düşman ayrıdır. İnsanları birbirine vuruşturan, sağ ayrı, sol ayrıdır. Hakikat ile yalanı karıştıran, insanları kırıp gönül yıkan, cana vurup cananı kıran, insan ayrı, hayvan ayrıdır. İnsan olmak çok zor, olabilirsen, hakikati görmek çok zor, görebilirsen, kör ayrı, gören ayrıdır. Kul Ali Rıza'nın sırrına erersen, can içinde hakkı görebilirsen, kendini, kendini insanlara anlatabilirsen, dil ayrı, anlatan ayrıdır. Tamam.